İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncusu güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan ve Alp Navruz'dan yeni görüntüler bir araya toplayarak sizler için video haline sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, birbirinden rengarenk paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Kanalımı izlemede kalın.